Sağ olun. Hoş geldiniz çocuklar. Siz ne yapıyorsunuz? Hemen yayını beğenelim arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sağlık raporu alıyorum arkadaşlar. İşe başlayacağım ya. <clears throat> Raporları çıkarıyorum özel hastanede. Atasam'dayım. Sudenes. Hatırlat bakalım. Nerelerdesin? Ne kadar oldu tanışalı? Yeni gelenler hoş geldiniz. Welcome. Ha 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 tamam. Tamam. Hatırladım Sudenaz. Hiç sorma. Biliyorum kaç bin kişi geliyor yayına. Onun için kusura bakma. O zaman hatırlatmasan iyiydi. Hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba. Hoş geldiniz. Merhaba. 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 Hastanedeyiz arkadaşlar. Son göz muayenesi kaldı. Son göz muayenesi kaldı. Bekliyoruz. İşe başlayacağız Allah nasip ederse bir hafta sonra. Rapor götüreceğiz. İş yerini acaba bana mı verecekler ki? Sudenaz bilmiyorum. <coughs> Hak etmeyen adama biz durup dururken bir şey demeyiz.
Arkadaşlar iş için istiyorlar bunları. Bir sorunu yok. Çok şükür de. İşe girmek için rapor istiyorlar yani. Onları hazırlıyorum şu an. Sağ olun. Bakü'den selam diyor. Aleykümselam Aliyana. Hoş geldin. Hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar kanalı beğenin. Uzun videolarımı izleyip destek verin. Yeni gelen arkadaşlar. Baylar bayanlar. Merdivenden kayanlar. Hoş geldiniz. Merdivana, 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 merdivan. Aleykümselam Gülbahar. Hoş geldin. Yeni gelenler. Hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba. Merdivana, darayra. Buradan Zar hoş geldin. Merhaba. Teşekkürler. Gülmüyor yüzüm gülmüyor. Burada mevsim baharmış. Dönüp dolaşanlar varmış. Önler gibi yakılmış. Geçmiyor günler geçmiyor. Nurten hoş geldin. Aleykümselam. Evet arkadaşlar. <coughs> Yeni gelenler. Baylar bayanlar. Bu Nurten'e mi şey yapmışız? Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Nurten'e mi söylemişiz Sudenaz? Kübra'ya yani.
Kübra'ya mı söylemişiz? Orada hoş geldin. Yeni gelen arkadaşlar. Ha Nurten. Sana mı kötü kelime kullanmışız? Sudenaz dedi de. Arkadaşlar, biz kimseye kötü kelime kullanma taraftarı değiliz ama öyle bir bazen geliyorlar ki yani biz de onları kırmak zorunda kalıyoruz yani. Aslında bir kelebek gibi kalbim var. Ama bazen iyilik yaramıyor bizim insanlarımıza, biliyorsunuz. Onun için kimin kalbini kırdıysa kusura bakmayın arkadaşlar. Arda kardeşim, öyle şeyler yazma. Sağ ol Sudenaz. Eyvallah. Anam. Bak bizimki kevgiri kafasına vurdu. Kevgiri kafasına kafasına ziraat diye vurdu. Hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalı destekleyin. Boşta mısınız acaba diye. <laughs> Sen de Zaro. Şu an çalışmıyorum. Hastanedeyim. Hastane önünde dolanıyor. <laughs> La o boşta mısın? Bunlar Azeri, öyle boş kötülüğüne yazmamıştır. Allah Allah. Derya, hemen millete atma. Kötülüğüne yazmıyor. Bu Azeri bazen kayıyor sağa sola. Yani belki çalışmıyorsun diye sorabilirdi. Allah Allah. Evet, yeni gelenler. Kanalı destekleyin arkadaşlar. <laughs> Ben bilmem. Derya, atma, kimseye atma. Sanki biz burada Fizan'a mı gideceğiz? Belki boşta mısın diye boşuna sormuyordur. <laughs> Boştayım para varsa. <clears throat> Onların mesela yorulmayasın demek onlarda yani ne demek yorulmayasın yok. Nasılsın demek gibi bir şey işte. Arkadaş, Onların bazı şiveleri değişik değişik. <coughs> Evet, yeni gelenler, baylar bayanlar, merdivenden kayanlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Boşta mısın? Evet, boştayım. Aa, ya sorsun Derya. Bunlara zaten arka planda ne oldu belli değil ki. Sen takma öyle şeylere kafana. Boştayım, boşta. <coughs> Boştayım şu an, <laughs> hastanedeyim. Yardıma gel. <coughs> Ya üzülen üzülsün ya. Bak attı ya. La niye atıyorsun? Atma kimseyi, atma. Allah Allah. Niye atıyorsun ki milleti ya? Atma kimseyi. Aynen. Derya seni moderatörlükten çıkaracağım ha. Milleti niye atıyorsun? Allah Allah. Arkadaşlar Derya Bıdıl benim eşim. Evet. İlahi programımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelenler. Sevdiği kız abi deyince. Arkadaşlar bura kalabalık oldu herhalde. Sanki biz burada program yapamayacağız. Aynen. Soyadı Tırık da şu Tırık yapsana. Bıdıl ne ya? Tırık yap o soyadını. Gelmiş Bıdıl diye bizi kandırıyor arkadaşlar. Soyadı Tırık onun. Kanalımızın şeyi, gözetleyicisi. Ne güzel karı, boşta mısın dedi. Boştaydık. Hastane önündeyiz bak. Aynen. Kanatları akşam söker yengeniz, merak etmeyin. Ondan sonra dız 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 dız. Yeni gelen arkadaşlar. Yayını, kanalı beğenen arkadaşlar. Yayını, kanalı beğen. <clears throat> Nurten, moderatör yapmıyoruz kardeşim ya. Moderatörlerimiz var.
Moderatörler var arkadaşlar kanalımızda. Kusura bakmayın onun için. Herkesi daha moderatör yapmıyorum çünkü <coughs> şu beni sevmeyen biri geliyor komple yayıncıları atıyor. Pislik yapıyorlar, anladınız mı? Güvenmediğimiz kişilere daha moderatörlük veremiyoruz. Abi boş. Sağ ol. Sudenaz. Eyvallah kardeşim. Biz de sizleri seviyoruz arkadaşlar. Yalnız uzun videoları izleyin arkadaşlar. Bakın kanal izlenmeleri çok düşük. Uzun videolarda çok düşük. Shorts'ları ben bir şekilde ayarlıyorum zaten. Uzun videolarımı izleyip kanala destek olun. Aynen. İzliyor, herkes izliyor da izlenmiyor gibi geliyor bana. İzlense izlenme saati geliyor. Ayrı bir saat geliyor bana oradan. İşte bugün 5 saat izlendi, 10 saat izlendi. Her gün gösteriyor bana izlenmiş olan saatleri. <clears throat> Şöyle şu kanala bir tavan yaptıralım arkadaşlar. Şu kanalı bakın günlük 100 saat izlense binlerce kişi geliyor. Sağ ol Sudenaz. Binlerce kişi geliyor ama şey yetmiyor. <coughs> Bursalı atın arkadaşlar. 10 dakika at. Bir daha yaparsa hep atın. Arkadaşlar hakaret edeni mahkemeye veriyorum. Bu benim yasal hakkım. Hakaret eden mahvolur ona göre. Hakaret yazdığın an mahkemelik olursun. Çünkü vergi ödenen bir kanal. Ona göre bizi bilenler gelsin yayınlarımıza. Bizi böyle sevenler desteklesin. 3-5 çakılcıya bu saatten sonra bizi üzme hakkı yok. Uğraşmam bu saatten sonra. Haberiniz olsun. Ona göre. Arkadaşlar uzun videoları izleyin. Ya evlenen evlenmiş, köylenen köylenmiş arkadaşlar. Bizi beğenenler böyle beğeniyor. 50, 60 neyse. Yapacak bir şey yok. Hı.
Yani alınmıyorum ki zaten. Herkes bizi beğenecek diye bir şey yok. Beğendirilmeye de ihtiyacım yok yani. <coughs> Evliyim, çocuğum var biliyorsunuz. Biz destek istiyoruz burada. Aynen işte. Zaten öyle. Sağ olun. Uzun videoları destekleyin arkadaşlar. Uzun videoları destekleyin. Kanalımızı destekleyin. Kanalımız büyüyecek. Daha da büyüyecek. Destekleyin işte kanalı. Size zahmet izleyin uzun videoları. Kanal bir dahaki sene 100.000 aboneyi görecek gibi gözüküyor. Belki 2-3 videomuz patlar. Belki bir anda 1 milyona da çıkabilirim. Ama YouTube'da 1 milyona çıkmak biraz zor. <coughs>
Gözlemesi, hamburgeri, denize gidiyor. Ben denize giriyor. Acıktım. Oradan bir tane hamburger falan
Ama belli olmaz. Bu bir bakmışsın 1 milyon olmuşuz. Bir bakmışsın 10 binde durmuşuz kalmışız. Ama 10 bini geçeceğiz tabii de. TikTok'ta daha hızlı ilerliyorsun arkadaşlar ama TikTok'ta boş. Hepsi hikaye. Hepsi tuzak. Ama YouTube'da tuzak da YouTube'da gene yani ilerliyoruz yavaş yavaş. Yeni gelenler. Baylar bayanlar, merdivenden kayanlar. Biliyorsunuz.
O bar sürekli
Welcome. I'm from Turkey. Hastane önünde yaralandı. Aman aman. Doktor ne çare aldım aman aman.
Kardeşim inşallah sözlüde de hayatında da aldığın notlardan daha güzel hayatın olur. İstediğin güzellikler senin olsun Sudenaz. Hastane önünde dolanıyorum. Aman anam, aman aman.
Boş mu abi burası?
Otur abim otur. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Aman aman. Evet, kanalı destekleyin. Kanalı destekleyin arkadaşlar. Uzun videoları izleyin, izlettirin. Sağ ol Sudenaz. Başarılar arkadaşım. Görüşürüz. Abi bir çay alabilir miyim? Bir. Arkadaşlar yayını bir yenileyim ben. Ondan sonra bakalım bak.
Gel arkadaşlar.